Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeniden yeni bir haberle karşınızdayım. Geçtiğimiz yıl Fatma Karadağ iki bin on yedi yılında ortadan kaybolan otuz sekiz yaşındaki kardeşi radyocu Mehmet Karahan'ı bulmak için Müge Anlı'nın kapısını çalmıştı. Bu sezonda bu konuyu işleyen Müge Anlı adeta çıldırdı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programının izleyicileri Fatma Karadağ'ın dediği sözlerden ve yaptığı hareketlerden dolayı protesto etti. Bu kadın yayına çıktığı sürece programı izlemiyoruz. Halk Fatma'yı görmek istemiyor gibi yorumlar yapıldı. Bu konuyla ilgili sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorum kısmında yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.